la. Şimdi altın indi Eee, kollarım Şu an serimiz 1-5-0 hocam Tamam hocam, ben arkanızı, arkasını Otavuk, takip ediyor altitude altitude Oo arkadakine full şimdi. geçtim değilim Ama öndekine Bingo Bingo, Bingo. Sıra sonucu Gazi, Hançer 6-7, V.I.D. sonucu 2 uzun, 2 kısa Droplu F-16 bu tarafa blok 52 plus görünüyor. 52 plus alanında takip edelim diyoruz. Açıyorum. Peki hocam ben sizin e, bekinizde öndeki ekip olarak devam edelim bir Sağ olun. Anlaştık. Liderleri manevra. İşten kat ediyorum.